O yüzden beş buçuk dakikanız yok. Ona göre konsantre olun. Çatallarınız, bıçaklarınız hazır. İstediğiniz gibi yiyebilirsiniz. İsterseniz yavaş yavaş keyfini çıkara çıkara yiyin. İsterseniz acele edin. O kısmı tamamen size bırakıyorum. Hazırsanız düdükle başlatıyorum.
Kazma hocam.
beş dakikanız başlıyor. beş dakika sonra masa bir anda yok olacak. Hazır.
Afiyet olsun.
Nerede ya bu, nerede?